Gördünüz mü? Derste hiçbiri yüzümüze bakmadı.
Ya bir anlasam.
Mavi ayı burada istemiyoruz. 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 Mavi ayı burada istemiyoruz.
Kesin Pençe'nin işi bu.
Kesin para vermişlerdir bunlara.
Pençe'den kimse bugün okulda değildi ki.
Bu da yeterince şüphe çekici zaten.
Cenkler geldi okula, koşun koşun.
Gidip öğrenelim bakalım şunlar neler çeviriyor.
Bu ne kalabalık böyle ya? Ne oluyor orada? Bedava internet paketi falan mı dağıtıyorlar?
Şimdi anlarız. Cenk! Neredesin? Çık ortaya. Emir?
Ne olmuş buna ya?
Emir iyi misin?
Bir de soruyor musunuz? De bilmezden geliyor ya. Biz de bunları bir şey sandık.
Cenk ne oluyor? Emir'e ne oldu? Bir şey söylesene.
Madem merak ediyorsunuz söyleyeyim. Hastaneden geliyoruz.
Sayenizde. Nasıl?
Ne güzel rol yapıyorsunuz ya. Bir de her karşılaşmamızda bize ahlak dersi veriyordunuz. O derse asıl sizin ihtiyacınız var.
Ne demek oluyor? Ben hiçbir şey anlamıyorum.
Evet, ne saçmalıyorsunuz yine siz?
İskender daha iyi bilir. Dün olanları anlatmadı mı size?
Dün Emir'le karşılaştığını inkar etmeyeceksin herhalde.
Evet, dün eve giderken Emir'i gördüm. Bir garip davranıyordu.
Bu yüzden mi dövdün el kadar çocuğu? Garip davranıyor diye. Duydunuz değil mi? Duydunuz.
Bir dakika, bir dakika. Ben kimse...
Ya bırak! Hala konuş, hala yalan konuşuyor be. İnanamıyorum artık ya. Ayıp, ayıp!